Beğenmedikleri, ne diyeyim, uzuvları, beğenmedikleri yerleri hani değiştirmesi, herhangi bir ameliyatla müdahale etmesi, ne bileyim makyaj yapması filan bunlar.
Şimdi bakın, İslam fıkhı cinsiyetin değişmesini ifade edecek operasyonlara cevaz vermez. Bu kadar basit. Ben burada fıkıh adına söyleyeceğim. Ben kendim burada yeni bir din icat edecek halim yok. Tövbe haşa. Ama onun dışındakilere e, günah gözüyle bakılmaz. Adam işte burnunun orasını düzeltiyor yahut çenesinin bir tarafını, gözünü. Bunun sınırı yok. Bu izafi bir şey. Yapar bunu. Ama cinsiyeti değiştiriyorsa bu yapılanlar, fıkıh buna izin vermiyor. Ha bu insanı dinsiz, imansız falan dinden çıkar, böyle bir şey yok. Cevaz vermiyor, ne anlama geliyorsa, hadi günahtır diyelim, o kadar. Yoksa kimse kimsenin elinden Allah'ın kulluğunu alamaz.
O,
Bu, bu böyle bir yetkisi yok kimsenin.
o içgüdüsel bir şey değil mi hocam? Yani hani böyle bir değişime gitmek, böyle bir şeyin olması.
Onu bilemiyorum hangi duygularla bunu yapıyorlar, cinsiyet değişikliği. Yani orada Cenab-ı Hakk'a sitem edenler de vardır. Onu da ben dinliyorum. Dinlenecek bir sitem olarak buluyorum. E diyor ki bu bedenin içinde bana başka bir ruh vermiş.
Ruh vermiş. Evet öyleyse.
<laughs> Ben de espri yaparak diyorum ki vermişse o zaman o onun hesabını kitabını da yapar. Sen hayatını yaşa git. Yani ne yapsın adam? Bir kromozom kayması,
Tabii.
kapı gibi bir erkek adamın içinde bir kadın ruhu oluşturuyor. Hormonal yapı. Ne yapsın bu adam, ne yapacak?
Aynen öyle.
E o zaman e ben ne yapacağım o zaman? Ben de e, oh ne güzel ama ne iyi yaptın diyecek halim yok. Diyorum ki senin o kromozom kaymalarını kim yapmışsa öyle onunla aranda bunu hallet yani. Ben ne yapabilirim?
Hocam bununla ilgili ilginç bir soru daha var şu anda. Ee, çift cinsiyetli, İstanbul'dan Metin Aydın sormuş. Çift cinsiyetli bir kişinin cenaze merasimi nasıl yapılmalıdır?
Gayet kolay. Musalladaki cenazenin namazı diye niyet eder, bitti. O kadar.
Yani fıkıh dilinde hunsayı müşkil dedikleri budur. Nasıl kılınır cenazesi? Hazırdaki cenaze.
Yani orada söylenen şey hani er kişi niyetine değil de mesela.
Şart mı canım er kişi? Er kişi, er kişi dediklerinin kaç tanesi er kişi? Şimdi konuşturma beni. O da ayrı bir iş. O zaman herkese doğru layık olduğu sıfatı verelim. Haram yemiş kişi, maun suçlusu kişi, hükmü domuz kişi, zalim kişi, tefeci kişi, eşkıya kişi, hain kişi, ne bileyim, er kişi. Nereden er oluyor? Bunlar bizim şey, bu dinin böyle bir talebi yok.
Hı hı.
Musalladaki cenaze, Allah onu nasılsa öyle kabul eder gider. Bu kadar. Bunları büyütmenin bir alemi yok. Yani İslamiyet'in böyle bir emri bize bir dayatması yok. Er kişi, hatun kişi. E gelmiş, orada ne diyeceğiz? Kalıbıyla bir cinsi temsil ediyor, ruhuyla başka bir cinsi. E ne olacak? Musalladaki cenazeye niyet ettim dersiniz, olur biter. O da Allah'ın kulu.
Tabii.
Öbürü de. Hatta oraya er kişi diye niyet edilip cenazesi gelenlerin bin tanesine de takla attırır çoğu. Onu da söyleyeyim. Onun bunun hakkına tecavüz etmemiş, haram yememiş, maun suçlusu olmamış, hükmü domuz olmamışsa düşünün. Öbür dediğin onun yanında neydi? Devede tüy. Allah'la arasında.
Diğer soruya geçelim.
Şimdi bunların cinsiyet. Ya kardeşim siz bu ruhu bozuklarla biraz da uğraşın. Bunları tarif edecek lügatlerde kelime yok. İşte F ile başlayan kelime falan. Peki ruhu öyleyse nasıl ifade edeceksin onu? Çoğu öyle. Ben onun için yakinen tanıyıp bilmediğim hiçbir cenaze namazını kılmam.
Hmm.
Kılmam. Bir de dayatma yapıyorlar. Nasıl bilirsiniz bunu? Elinin körü. Nasıl bileceğim ben onu? Efendim, siz iyiliğine şahitlik edin. E ne olacak? Allah da bizim ağzımıza bakıp onu affedecek.
İslamiyet'e göre kadın kocasını boşayabilir mi?
Elbette boşar. Mütekabiliyet esası var.
Din üzerinde ambargo kuranların söylediklerinin aksine lütfen Kur'an'daki İslam kitabımı okusunlar. Orada çok geniş yer vermişim ben bu işe. Bakara suresi kısmında. Talak hem kadının hem erkeğin hakkıdır. Ulema hazaratı ne demekse Kur'an'a kazık atmayı hazretlik haline getirenlerin söyledikleri bunlar tabi. Kadın da boşama hakkını kullanır ama tefviz yoluna gitmesi lazım. Fıkıh tabi terimdir bu. Ne yapacak? Nikah akdi sırasında ben de boşanma hakkını kullanabilirim diye oraya kayıt koyduracak. Zorlaştırıyor. Hangi kadın kalkıp da ben böyle bir kayıt istiyorum, bu kaydı koymadan ben nikahı kıymam, kıydırmam. Ya kadını sen bu adamla evlenir misin diye soran yok. Bir tane vekil, veli tayin ediyorlar ona. Adam gidiyor hocanın önünde onun kadının adına bu adamla evlendim mi, kabul ettim mi, ettim. Bir dahi kabul ettim mi, ettim. Bir dahi hüsnü niyetinle ettim. Ulan, ulan, lan Allah'tan korkun. Sizin Allah'ınız kitabınız yok mu? Kim kabul etti? Nerede kabul etti? Kime soruyorsun sen? Kim evleniyor, kime soruyorsun sen? Asırlarca böyle yürüttüler bunu. İmam-ı Azam buna karşı çıktı diye İmam-ı Azam'ı Müslümanların aile düzenini bozmakla itham ettiler. Ya tarihin sayfalarında birikmiş ona bakar mısınız? İşte bir tanesi bu. Aileyi ifsad etti Ebu Hanife diye aleyhinde yaygara kopardılar. Nedir dediği İmam-ı Azam'ın, o büyük ruhun? Kadın evleneceği erkeği kendi seçsin ve onunla evleneceği kendi beyanıyla tescil etsin. Araya kimseyi sokmayın. Dediği bu. Boşanma da aynıdır. Kadın da boşar bal gibi. Erkek denen kazma Allah'ın oğlu mu? Niye o boşuyor da kadın boşuyor? Kur'an böyle bir şey yapar mı ya? Kur'an böyle bir şey yapsa ben Kur'an'dan şüphelenirim başta.
Ama bunlar Kur'an'ın her dediğini kendi dediklerine uydurmanın, getirmenin yolunu bulmuşlar. Burada adet görmüş kadına yapılanları okuduk.
Hmm, okumuştuk.
Utanç verici, yüz karası sayfalarıdır İslam fıkhının. Okuduk. Onu yapan adamlardan ne bekliyorsun sen? Onlara karşı çıkan adamlar kimlerse tarihin içinde onları bulacaksınız. Onların kitaplarını, adam onlardır. İşte İmam-ı Azam onların başında geliyor. Evet.
Tamam, diğer soruya geçelim.
Çiçi su getir bize.
Ee, Kars'tan Sevda Güleç sormuş. Kur'an'da iffet ve hayanın önemiyle ilgili bölümler var mı?
Kur'an'ın hepsi iffet ve hayanın önemini anlatır diyebilirim. Ne demek? Gayet tabii. Okusun.
<laughs> Biraz örnek verebilir misin?
Okusun, okusun kendi bulur. Her sayfada bulur. Okuyacak. Ne örnek vereceğim?
Tamam da siz bir iki örnek verseniz.
Ya Nur suresini okusun mesela. İffet, iffet sahibi kadınlara iftiranın ne büyük bir zulüm, ne büyük bir dehşet olduğunu anlatıyor.
Bakalım mı hocam?
Yani Kur'an-ı Kerim'in iffete ne kadar büyük bir mana yüklediğini oradan görür insanlar.
Nur dediniz değil mi?
Nur suresi.
beş yüz on birinci sayfa.
Kur'an'da altı ısrarla çizilen kadınlar konusunda muhsan veya çoğulu kullanılıyor, muhsanat tabiri var. Bu iffetli kadın demektir. İffetli kadınlar demektir. İffetlerini koruyan kadınlar demektir. İffetleri korumaya alınmış kadınlar demektir. Hısın kelimesi kale anlamındadır. Muhsan da o kelimeden türemiştir. İffetini bir kaleyle korumuş gibi korumaya alan kadın demek. Mesela evli kadınlardan muhsan diye bahseder Kur'an.
Bir kadından başkası nikahlamaz. Zina eden kadına gelince onu da zina eden bir erkek veya putperest bir erkekten başkası nikahlamaz. Böyle bir şey müminlere haram kılınmıştır. İffet
Yani afif insanlar birbiriyle hayatı paylaşsın diyor.
İleride söyleyecektir. Pis kadınlar pis erkeklere, pis erkekler pis kadınlara. Dolayısıyla bakın müşrikleri de böyle görmüştür. Kur'an size bir Hristiyan, bir Yahudi kadınla evlenme yasağı koymaz. Hiç. Müşrik bir kadınla, müşrik bir erkekle evlenme yasağı koyar. Çok dikkat edin. Bir Hristiyanla evlenirsiniz, Kur'an siz yakanıza yapışmaz. Musevi ile evlenirsiniz, yapışmaz. Ama nüfus kağıdında Müslüman yazdığı halde Kur'an değerleri açısından şirke batmış biriyle evlenirsiniz, Kur'an sizi rahat bırakmaz. Müşrikle evlenmek yasaktır. Müşriğin kestiği et yenmez. Müşrikle evlenemezsiniz. Müşrikler necestir diyor Kur'an. İnnemel müşrikûne neces. Pisliktir bunlar. Bu nüfus kağıdına Müslüman damgası vurdurmuş diye bundan kurtulamaz. Şirkten kurtulacak. Başka çare yok. Şimdi bir de hayatı Kur'an'ın bu penceresinden bakarak değerlendirin. Bakın hayatınız ne hale geliyor, nasıl bir hayat, nasıl bir değişiklik yaşayacaksınız. Seyyid Kutub'un rahmetli bir sözü vardır. Hayat Kur'an'ın gölgesinde olursa hayattır. Ama Müslümanların bugünkü Müslümanların hayatları Kur'an'ın gölgesinde bir hayat değil. Kur'an'dan da içinde bir şeyler var. Neler var? Hesaplarına ters düşmeyen bazı şeyler var. Ama Kur'an'ın yıktığı cahiliye döneminin bugünkü Müslümanın hayatındaki kalıntıları Kur'an'ın değerlerinden çok fazladır. Bunu gayet bilinçli ve iddialı söylüyorum. İtirazı olan biri çıksa da konuşsak.